Esselamu Aleyküm. Allah'ın peygamberin selamları hepinizin üzerinde olsun. Biz Ravza-i Şerif'in içindeyiz. Tüm takipçiler, çoluk çocuklarımız, arkadaşlarımız selamınız Hazreti Resulullah'a getirdim. Rabbi hepinize nasip eylesin, Rabbi kabul eylesin inşallah. Allah peygamber hepinizden razı olsun, hepinize nasip eylesin. Ne dileğiniz var, ne dualarınız var, Rabbim kabul eylesin. Reca için bütün dostlarınıza recada bulunurum, dualarda bulunurum, el açarım, yalvarırım Rabbime ya Resulullah'a. Onur, Onur. <coughs> Onurum. Ravzanın içinde oğlum. Tekrar Rabbim sana nasip eylesin inşallah. Rabbim tez zamana da bütün evlatlarımı ve bütün akrabamı, bütün ümmeti Muhammed'e nasip eylesin inşallah. Ne dua içimden geliyorsa duanı edin, edin ki Rabbim inşallah kabul eder. Sanki sen buradasın Onur'um. En çok zaten senin için bu yayını açtım. Ben sana hissettim ki sen görürsün. Bütün seyircilerimiz, takipçilerimiz, akrabamız, dostlarımız selatla ve selam Hazreti Resulullah'a göndermeye nasip olsun. Selam, selat, selamını söylerim. Hepinize selat ve selamını söylerim ona. Dua ederim size inşallah. Dua ile beraber kalın. Allah'a emanet olun. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Böyle bir size göstereyim.
Ko'rsatib ko'ringan ekan. Bu bilmas, men olib boring deb.
Xudoga ming qatla shukur. Men bular qaytib ketdi, ertaga deydi, anaqa qilamiz deydi bittali katta xotin.
Tamam yeter.
Lekin yiqildi, yana kirmadi. Uni xotinga uchun ketdi.